Acun Bey, Ayşe gerçekten arkadaşlığı satmanın ne olduğunu bana öğreten insandı. O yüzden kalkıp bana burada sakın takım sattı, şöyle böyle muhabbetlerle hiç bana giremezsin. Kusura bakma, ben bunu senden öğrendim. Sırf o hırsı için, o 7 kişinin yanında olup beni burada tek başıma bıraktığı için ona gerçekten teşekkür ederim. Ben şu an tek hissediyorum. Güçsüz hissetmiyorum ama tek olduğumu hissediyorum. Ben bu şekilde de devam ederim yoluma. Hiç sıkıntı yok. En çok hüsrana uğratan olay Ayşe ile olan tartışmamdı. Çünkü biz Ayşe ile gerçekten çok yakın arkadaşlık olarak başladık. Dışlandığı için Ayşe ve ben onun yanında olduğum için ben de dışlandım. Ve bunu kabul ettim. Dedim ki hiç sıkıntı yok. Biz birbirimize yeteriz. Bu şekilde devam edeceğiz. Ve böylelikle arkadaşlığımız belli bir süre ilerledi. Fakat ben ne zaman Ayşe'nin gerçekten hırsı uğruna beni yiyebileceğini gördüm ve herkesin içinde bunu bana gösterdi. Benim gözümde artık arkadaşlık adına hiçbir şey kalmadı. Yani ben Ayşe'yi o gün aslında sildim.